Herkese merhaba. Evet, zor günlerden geçiyor olabiliriz. Ama izolasyon dışında kendimizi de eve hapsetmek olmamalı durumumuz. Dışarı çıkıp biraz dolaşmak, temiz hava almak iyi gelir. Bugün ben de dışarı çıktım ve sporumu açık havada yapacağım. Hepinize de tavsiye ederim. Hava bugün İstanbul'da güzel, güneşli. Tavsiyem çıkın, evde durmayın. Açık havada güzel, oksijeninizi alın. Sporunuzu yapın. Moral bozmaya gerek yok. Bu zor günleri de milletçe, ulusça atlatacağımıza olan inancım çok yüksek.